Değerli öğrencilerimiz, öncelikle hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Biliyorsunuz uzun zamandır pandemi dolayısıyla yüz yüze derslere hepimiz hasret kaldık. Uzunca bir süre bir araya fiziksel olarak gelemedik. Bu sebeple Üniversite Senatomuz 2021-2022 eğitim ve öğretim yılının yüz yüze derslerle temelde yürütülmesine karar verdi. Ancak hem pandemi tedbirleri kapsamında hem de uzaktan eğitimin esnek eğitim ve öğretim sisteminden faydalanabilmek adına bu dönem derslerimiz 3 farklı sistemle yürütülmeye karar verildi. Bunlar yüz yüze, hibrit ve uzaktan eğitim sistemi şeklinde olacak. Fakültelerimizde bulunan derslerimizin ne şekilde yürütüleceği fakülte web sayfalarımızda ilan edildi. Bu derslerde yaklaşık %50 %50 şeklinde yüz yüze ve hibrit ve uzaktan olacak şekilde dizayn edildi. Yüz yüze derslerimiz geçmişten de hatırlayacağınız şekilde sınıflarda hocalarınızla bir araya gelmek suretiyle ve arkadaşlarınızla bir araya gelmek suretiyle yürütülecek. Bunun yanında LMS sistemi dediğimiz uzaktan eğitim sistemini de düzenli bir şekilde takip etmeniz gerekecek. Çünkü hocalarınız burada her türlü yöntemle sizinle iletişim kurabilecekler. Gerek quizler, gerek ders izlenceleri, gerekse işte anketler, ödevler vermek suretiyle isterlerse buradan da hocalarınız sizlerle iletişim halinde olabilecek. Dolayısıyla dersleriniz yüz yüze olsa dahi sizlerin mutlaka LMS sistemini aktif bir şekilde takip etmenizi bekliyoruz. Bunun yanında hibrit derslerimiz her bir fakültede belirlenmiş hibrit sınıflar içerisinde bir kısmınızın fiziksel olarak sınıfta bulunması, bir kısmınızın ise online derse katılımı şeklinde yürütülecek. Bu sistem kapsamında hocalarımız derslerde kullandıkları materyalleri yine online sistemde, yani LMS sistemi üzerinde yükleyecekler ve aynı zamanda bu derslerimizin kayıtları da LMS sisteminde daha sonra izlenebilmek üzere bulunacak. Ayrıca sizler ders esnasında hocalarınıza bazı sorularınızı, olası sorularınızı LMS sistemi üzerinden, yani online kayıt sistemi üzerinden iletebileceksiniz. Dolayısıyla bu tarz derslerde de yine LMS sistemini aktif bir şekilde takip etmeniz sizlerin hocalarla irtibatı noktasında da oldukça önemli.
Diğer yöntemimiz ise tamamen uzaktan eğitim şeklinde yürütülen ve yine LMS sistemi üzerinden gerçekleştirilen eğitim sistemimiz. Zaten bir süredir buna oldukça aşinasınız. Dolayısıyla bu sistem kapsamında tamamen online olacak şekilde LMS sistemine girmek suretiyle derslerinizi takip edeceksiniz. İzlencelerinizi orada takip ders izlencelerinizi orada takip edeceksiniz. Hocalarınızın mesajlarıdır, anketleridir, ödevleridir vesaire buradan yine takip edeceksiniz. Bu kapsamda tabii her birinizin muhtemelen olduğunu düşünüyoruz ama her birinizin gerek mobilden gerekse de kişisel bilgisayarlarınızdan Zoom uygulamasını yüklemenizde mutlaka fayda var. Bu arada sınavlarımızın ister yüz yüze olsun ders, ister hibrit olsun, isterse de uzaktan eğitim şeklinde olsun sınavlarımızın yüz yüze olacağını söylemek isterim. Tabii bu süreç hepimiz açısından sıkıntılı bir süreç ve özellikle de yüz yüze dersler ve hibrit dersler açısından süreçte bir kısmınız belki bu virüse yakalanma ya da temaslı olma riskiyle karşı karşıya olabilir. Bunun bazen farkında olabiliyoruz, bazen biliyorsunuz farkında olmak mümkün olmuyor. Dolayısıyla biz üniversitemiz bünyesinde çalışan uzaktan eğitim, araştırma ve uygulama merkezi olarak her türlü senaryoya karşı önlemimizi aldık. Dolayısıyla yüz yüze olan derslerimizde ya da hibrit derslerimizde de bu tarz risklerle karşılaşıldığı takdirde ders hiçbir kesintiye uğramadan hemen uzaktan eğitim sistemi üzerinden tekrar kaldığı yerden devam ettirilebilecek şeklinde bir çalışma yaptık. Dolayısıyla derslerimiz hiçbir şekilde kesintiye uğramayacak. Bu arada tabii ki süreçte sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Aklınıza bazı sorular takılabilir ya da sormak istediğiniz başka şeyler olabilir uzaktan eğitim sistemi ile ilgili olarak. Destek.hbv.edu.tr adresinden ilgili biriminizi seçmek suretiyle her türlü konuyla ilgili sorularınızı iletebilirsiniz. İlgili birimler bu sorulara en hızlı bir şekilde cevap vereceklerdir. Bunun yanında sistemle ilgili öğrenmek istediklerinizi yine Uzaktan Eğitim Araştırma ve Uygulama Merkezi'nin web sitesi üzerinden kılavuz ve rehberler, video rehberleri takip etmek suretiyle de diğer bilgilere ulaşma imkanınız var. Evet, hepimiz zorlu bir süreçten geçiyoruz ve en başta da söylediğimiz gibi yüz yüze dersleri hepimiz çok özledik. Tamamen yüz yüze bir arada olma imkanının olduğu ortamları hepimiz çok özledik. Ancak her türlü sıkıntıya karşı, her türlü riske karşı da her türlü önlemi de aldığımızı, sizin sağlığınızı düşünmek açısından bu tarz önlemleri aldığımızı da söylemek isteriz. Bu vesileyle hepinizin 2021-2022 eğitim ve öğretim yılınızı kutluyorum. Sağlıklı ve başarılı bir dönem geçirmenizi diliyorum.